Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere hem besleyici hem doyurucu hem de çok lezzetli erişteli yeşil mercimek çorbası tarifi vereceğim. Bir tencerenin içerisine önceden ıslatılmış bir su bardağı yeşil mercimek ve üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Kaynadıktan sonra mercimeği on dakika pişiriyorum yumuşaması için. Mercimek on dakika piştikten sonra üzerine iki su bardağı et suyu ekliyorum. Et suyuyla birlikte mercimek kaynamaya başladı. Şimdi üzerine bir su bardağından bir parmak eksik erişte ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp yaklaşık on dakika çorbayı güzelce kaynatacağım. Çorbamız için bir tatlı kaşığı tereyağını bir tavada aldım ve eritiyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekleyip salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar tereyağı ile kavuruyorum. Salça güzelce özleştikten sonra altını kapatıp kaynamakta olan çorbanın içerisine ilave ediyorum. Çorbaya eklediğimiz salça sosunu da şöyle güzelce karıştırıyorum ve iki dakika daha kaynatıp ardından çorbanın altını kapatacağım. Eğer bu aşamada çorbanızın kıvamı koyu olursa bir su bardağı kadar sıcak su ilave edebilirsiniz. Ve hazırladığımız erişteli mercimek çorbası tarifi artık servis için hazır. Kış ayları yaklaşmışken hazırlayabileceğiniz en lezzetli, en pratik ve en doyurucu çorba tariflerinden bir tanesi. Erişte ve mercimek birbirine çok yakışıyor. Et suyuyla birlikte de vitaminine vitamin katmış oluyoruz bu güzel çorba tarifinin. Eğer hazırladığım yeşil mercimek çorbası tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu nefis çorba tarifini denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimi kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdiden bu güzel çorbayı deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.